Ee,
bir v bir.
Iron U S G. Hadi kabul et. Ee.
Ne lan bu?
Lan dur, çıktım yanlışlıkla. Yanlışlıkla çıktım, dur bir daha atıyorum. Bir daha gel. Tamam. Çık karşıma çocuk. Dın dın dırırın dın dırırın dın dırırın dırırın dın dın dırırın dın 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 dırırın. Ok yok mu? Tamam.
Ne oluyor lan, ben niye yanıyorum? Lan!
<laughs> Evet.
Ama hile var. Ben nereden bileyim ya lavın olduğunu?
Gel gel. Kolay da biraz ya.
Kanka hile yaptın ama.
Senin envanterinde yok muydu lan?
Vardı da ben bilmiyordum ki lavın olduğunu, gördüğünü görmedim yani.
<laughs> Biliyordum da bilmiyorum, görmedim yani.
Niye öyle diyorsun ya? Niye öyle diyorsun ki?
Gel hadi gel ezik. Gel lan buraya. <laughs> Kanka oku biraz daha at ya. Öf, çok sıkıcı.
Benim laf. Aa. Yemezler kanka.
E kanka?
Lan ben alamadım.
Hadi can bas hadi. Hadi izin veriyorum. Benim lav nereye gitti lan?
Ben çaldım.
Full heals. Full kalp keseceğim lan seni. Tek Katniss.
Of ya, of ya. Bir daha. Ya bir daha ya.
<laughs> Yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
Doğru. Olsun ama.
Doğru.
Ben alacağım bu sefer. Kendime inanıyorum.
Başka mod da açalım.
Kendime inanıyorum.
İnanmak başarmanın yarısıdır. Rider. Ne kanka?
Olmadı ya bu.
Seni oraya kadar sektiririm bence.
<laughs> Of ya, nereye kaçıyorsun ya?
Lan su, su ne alaka kanka?
<laughs> Ağlamayacağım.
Gel buraya.
Ağlamayacağım. Ya kanka bırak da lavımı alayım ya. <laughs> Bırak da lavımı alayım.
Kazandım. Beleş kolay win. Çok kolaydı.
Lan lavı koyan niye?
Çok kolaydı.
Of ya.
Kolaydı.
Beni ya.
Geldim ya. Abla bana bilgisayar al.
Al ya.
Abla bana bilgisayar al ya.
Al.
Oy, Skywars. En sevdiğim.
Tabi. Tabi.
Niye öyle diyorsun ya? bir versus bir mi atıyoruz? Ha?
Evet.
Ha öyle desene ya. Az kalsın aşağı düşüyordum.
Kanka bir dur ya.
<laughs> Kanka gel ya.
Kanka bir dur ya.
<laughs>
Düş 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 düş. Ben.
Hayır hayır. Hayır hayır.
Bye bye.
Hayır, haksızlık.
Bye bye.
Hile var hile. Sen beni aşağı düşürdün ama ya.
Bye.
P V P'de kazanamadın ki. Aşağı düştün.
İşte taktiksel oynayacaksın bro.
O öyleyse gel bir daha.
Taktiksel oynayacaksın, ağlamayacaksın öyle.
Gel bir daha, gel bir daha.
Allah Allah. Bu adam hileci olmuş iyice ya.
Sen hileci olmuşsun ya. Aa, ben anlamam. Şimdi gel.
Lan aşağı düştüm. <laughs>
İşte bu.
Neden gittin?
İşte taktiksel oynayacaksın kanka. Taktiksel.
Arkada ben istiyorum.
Ya oğlum ne? Oynarsınız siz ya. Gidin başka bir şeylerle oynayın.
Oynuyoruz.
Ha?
üç iki al, alan kazanır.
Güzel mi? Kaç kaç defa ikinci oldunuz?
Lan.
Ya ağlama ağlama.
Kazandım ama ben öncekini.
Söyle artık ya.
Lan. Lan bekle dur. Ya kanka beklesene dur bekle lan bir dakika <laughs> dur kanka. Ya şey açık kaldı dur ya. Aa, ben kaçarım ölürüm ya.
<laughs> Valo mu?
Kanka yanlışlıkla T'ye bastım ya. Ya. Klavye düzgün dur ya.
Bekliyorum bir saniye bir de yerinde ya. Gerizekalı.
Niye öyle diyorsun ya, üzme beni.
Adam salak ya. Oy benim map.
Hayır.
Benim map. Kanka benim Ender Pearl gitti ya.
Ya. Abla bana bilgisayar al ya.
E kanka?
Kanka bu ne ya? Dur bu ne? Patlayıcı çeviklik. Dur kanka ya.
Ok atan gaymiş.
Ben atmam, ben sen miyim?
Evet.
Oha! Hile! Lan yine aşağı attın ya.
S, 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 on kalp, S, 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 şerez mayonez.
Ama sen hep aşağı aşağı düşerek yaptın ki hiç P V P yapmıyorsun sen, hile yapıyorsun.
Obez. Obez, Suarez.
Hile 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 yapma.
Fotosentez. Gel combo.
Bonk. Combo ne oluyor?
Hayır. Bir ton iksir miksir iç hadi. Birbirimizle V S atacağız.
Güç iksiri, çeviklik iksiri.
En iyi jitter yapan kazanıyor. Gençlik Apple da ya.
Tamamdır. Çeviklik.
Yedin mi?
Daha hiçbir şey yemedim ya.
Bekliyorum.
Kahpesin sen.
<laughs> Yer şey abi.
Tamam gel. Ama ölmüyoruz.
Ölmüyor zaten. Jitter yapıp zırhları kırdıracağız.
Ha.
Şu Apple bitti. Gel seni bir köşeye alayım.
Ne oldu, P V P'de alamıyorsun?
Ha ha. Dog. Ya bak çocuk. Seni sektiririm ha. <laughs> Tek tek vuruyor ya.
Teknik vurmuyorum ya. Şu an abanıyorum mouse'a. Sesi gelmiyor ama.
Gel gel. Gel. <laughs> Kolum ağrıdı.
<laughs> Bilek çalışıyoruz kanka.
Kuvvet iksiri için. <laughs> Ben çevirdim.
Lan ne oluyor? Alevden önümü göremiyorum ki.
Ağlamayacaksın. Kolum ağrıdı. Of elim ağrıdı ya.
Pump yakaladım şu an. Uf, of. Kolum pumplandı. Gel lan gel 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 gel. Gördüm.
Gel lan. Doğruldum bir anda.
Gel gel gel. Gelsene lan. Uf, mouse'a basamıyorum. Ah. Ay. Of. <laughs> Ee köşeye alma he. Hadi gel Jitter gel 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 gel. Gel gel. Gel gel gel.
Kanka bu nasıl combo ya?
<laughs> Tek tek basacağım ben elim abi.
Makro mu basacaksın?
Tek tek basacağım.
Ha. Ne oldu? Senin zırhlar kırılıyor gibi ya. Oha oğlum sen makro açtın ya. Ya makro açma ya.
Tek tek basıyorum oğlum.
Bekle ya, hızlı iksiri basayım. Lan neredesin lan?
Aha. Çık lan şuradan. Neyini kırdım ben senin?
Pantolon. Senin pantolon.
Pantolon zaten kırılmamış. <laughs> Adama bak nerede olduğunu şaşırdı ya.
Of ya gel ya. Kaçma ya. Senin her şey kırıldı mı?
Ben yendim bu arada.
Sen her şey yendi.
Yok.
Ne kırılmadı sende?
Chest kırılmadı. Kanka bir dur da ben de karşılık vereyim ya.
Dur.
Öyle iksirlerini içtiler.
Nasıl chest kırılmadı lan? Kırılmıştır çoktan.
Yo. Yenisini giyerim birazdan. Bak giydim.
Kırılmamış evet.
Kafalık bir daha gidecek ama.
Kanka bu maç bitmiyor gibi ya.
Kolum gitti. Kolum ağrıdı yeter.
Kazandım.
Kazanmadım.
Kazandım. Kaçtın.
Aldım.
Savaştan kaçtın. Kazandım yani.
Aldım.
Hayır kazandım.
Aldım.
Kazandım.
Of. Tamam kazandım.
Kazandım.
Tamam kazandım. Tamam al senin olsun. Al.
Teşekkürler.